Fen Bilimleri Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde mevsimlerin oluşumuna yönelik yeni nesil tarzda soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuzda diyor ki dünyanın yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık eksen eğikliği bulunmaktadır. Bu eksen eğikliği bir, iki, üç, dört sonuçtan hangisine neden olur? Mevsimler e, dünyanın sahip olduğu bu eksen eğikliği sayesinde bir yıl içerisinde farklı mevsimlerin görülebiliyor. Zaten mevsimler oluşmasına etki eden faktörlerden birisiydi eksen eğikliği. Cisimlerin gölge boylarının farklı tarihlerde aynı saat içinde değişim göstermesi. Bu eksen eğikliği sayesinde güneşten gelen e, ışınlar bazı bölgelere dik, bazı bölgelere eğik açıyla gelebiliyordu. Dik gelen yerlerde gölge boyları az, eğik gelen yerlerde gölge boyları fazlaydı. Bunu da aldık. Aynı bölgede gece gündüz sürelerin değişmesi, e, yaz yaşanan yerlerde güneş ışınları dikey yakın açıyla geldiğinde e, yaz yaşanan yerlerde gündüzler fazla, geceler kısaydı. Eğik açıyla geldiği yerlerde, kış yaşandığı yerlerde e, gece süreleri fazla, gündüz süreleri azdı. Burada eksen eğikliği sayesinde gece gündüz süreleri değişebiliyor. Gece gündüz oluşur deseydi bu eksen eğikliğinden değil, dünyanın kendi etrafında dönmesinden kaynaklıydı. Yerel saat farklarının oluşmasına neden olmaz eksen eğikliği. Cevabımız bir, iki, üç D seçeneği olmuş oldu. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. E, görselde yirmi beş Haziran tarihi dünyanın güneş etrafındaki konumu verilmiştir. Verilen görselle ilgili hangisi doğrudur? Güneş ışınları öğle saatinde yengeç dönencesine dik açı ile gelir. Dönencelere yılda bir defa dik açı ile geliyordu. Kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesi yaz yaşandı. Yazın başlangıcı olduğu yirmi beş Haziran değil yirmi bir ta-, e, Haziran tarihine dik açı ile gelir. Bu tarihten sonra artık eğik açı ile gelmeye başlar. O yüzden bu ifademiz yanlış. Birim yüzeye düşen enerji miktarı en fazla Oğlak dönencesinde. Oğlak dönencesi dediğimiz ekvatorun aşağısında, yani güney yarımkürede yer alır. Bu tarihte, e, güney yarımkürede kış mevsimi yaşandığı için, e, güneş ışınları eğik açıyla gelir ve o ışınlardan f-, faydalanan enerji miktarı fazla değil az olur. O zaman bu ifade de yanlış olmuş oldu. Üçüncüsüne diyor ki bir cismin günün aynı saatine Oğlak dönencesine oluşan gölge boyu yengeç dönencesine oluşan gölge boyundan fazladır. Oğlak dönencesine güneş ışınları eğik açıyla geldiği için eğik açıyla gelen yerde gölge boyu fazladır. Yengeç dönencesi yani kuzey yarımkürede, e, yaz mevsimi yaşandığı için buraya güneş ışınları dikey yakın açılarla gelir, gölge boyu daha azdır. Bu ifademiz doğru oldu. E, cevabımız B seçeneği.
Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda dünyanın bazı özellikleri verilmiştir. Buna göre özellikleri hangileri mevsimlerin oluşumunda etkilidir? İki tane vardı. Onları bulacağız. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi. Evet. Dünyanın eksen eğikliği. Evet. Dünyanın güneşe yakınlığı ve uzaklığı. Hayır. Yani dünya güneşe yaklaştığında yaz, uzaklaştığında kış oluşmuyor demiştik. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. E, bu ifadelerde nokta ile aşağıdaki hangisi getirilemez diyor. Tarihinden itibaren Güney Yarımküre'de sonbahar, Kuzey Yarımküre'de ilkbahar. İlkbaharın başlangıcı Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Mart'tı. Aynı tarihte Kuzey Yarımküre'de ilkbahar yaşanıyorsa Güney Yarımküre'de e, sonbahar yaşanırdı. O zaman A gitti. Tarihinde güneşin yengeç dönence üzerine nokta öğle vakti dik açı. Yengeç dönence Kuzey Yarımküre'de dik açıyla geldi. Yani yazın yaşandığı yirmi bir Haziran tarihidir. Tarihinden itibaren güneş ışınları güney yarımküreye giderek daha az, kuzey yarımküreye giderek daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Bu aynı zamanda daha dike yakın açılarla gelmesi demek. E, bu hangisi olabilir? Hmm, giderek daha az, kuzey yarımküre ısı enerjisi oluşturur. Yine yirmi bir Haziran tarihi olabilir. Çünkü yirmi bir Haziran tarihinde güneş e, kuzey yarımküreye pardon. Hmm. Aynen, bu yine yirmi bir Mart tarihi olabilir. Çünkü yirmi bir Mart tarihinden sen yirmi bir Haziran'a doğru gelirken e, Güney Yarımküre'de e, giderek daha az enerji oluşturacaksın. Çünkü e, yirmi bir Haziran'da Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşadığı için oraya güneş ışınları daha eğik açıyla gelecek. De, e, ısı enerjisinden daha az yararlanacaksın. E, Kuzey Yarımküre'de de e, yaza doğru gittiğimiz için e, daha fazla ısı enerjisi oluştururuz. Çünkü daha dike yakın açılarla geliyor. Nokta nokta tarihinde güneş ışınları Oğlak dönencesi nok-, e, dönencesi üzerindeki noktalar öğle vakti dik açıyla düşer. Oğlak dönencesi e, Güney Yarımküre'dedir. Yani Güney Yarımküre'nin yazı yaşadığı tarih yirmi bir Aralık tarihidir. Burada yirmi üç tarihini biz kullanmıyoruz. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Evet, uzun bir sorumuz var. Şuradan bir başlayalım. Açelya Fabrikası meyve suyu üreten bir firmadır. Açelya Fabrikası meyve sularını sadece Türkiye'de hasat eden ürünlerden hasat mevsiminde doğal ve taze olarak üretmektedir. Açelya Fabrikası'nda çilek, karpuz, havuç, böğürtlen, nar, şeftali, portakal, üzüm suları üretilmektedir. Buna göre hangileri yorumlar hangileri yanlıştır diyor. Şimdi portakal ve havuç suyunun üretildiği tarihlerde Türkiye'de birim yüzeye düşen enerji fazladır. Portakal ve havuç ne zaman üretiliyor? Kış. Kış aylarında diyor ki bir, e, Türkiye'de birim yüzeye düşen enerji fazladır. Kış ayında güneş ışınları eğik açıyla geldiği için sıcaklık azdır. Güneş ışığından faydalanan enerji miktarı fazla değildir, azdır. Birincisi yanlış olmuş oldu. İki de diyor ki şeftali suyu, suyunun üretildiği tarihte şeftali yazın üretiliyor. Türkiye'de gündüz süreleri gece sürelerinden fazladır. Evet, e, yaz yaşanan yerde gündüz süreleri fazla, gece süreleri azdır.
E, böğürtlen ve üzüm. Nerede böğürtlen? Böğürtlen ve üzüm ilkbahar ve sonbahar. Üretildiği tarihlerde güneş ışınları Türkiye'ye dik açı ile düşer. E, bu ilkbahar ve sonbaharda ekinoks tarihleriydi. Bu bölgelere güneş ışınları e, her iki yarımkürede eşit açıyla düşer. Dik açıyla düşmez. Dik açıyla düştüğü tarihler yazın yaşandığı yirmi bir Haziran tarihidir. O zaman bir ve üç yanlış olmuş oldu. Cevabımız B seçeneği. Evet, altıncı sorumuza devam ediyoruz. Yıl boyunca her gün bir cismin öğle vakti gölge boyu ölçülmüştür. Cisme ait gölge boyu zaman grafiği verilmiştir. Hangisi doğrudur? Şimdi ekvatorda yer almaktadır diyor. Ekvatoru biz biliyoruz ki yıl boyunca hep sıcaktır. Güneş ışınları hep dike yakın açılarla gelir. O zaman dike yakın açılarla gelen bir yerde gölge boyu bu kadar oynamaz. Hep gölge boyu altlarda seyreder. Yani gölge boyu hep azdır. O zaman bu olmadı. Dönencelerin biri üzerinde yer almaktadır. Dönenceler ister yengeç olsun ister oğlak dönencesi olsun. Yılda bir defa güneş ışınları dik açıyla gelir. Dik açıyla geldiği yerde gölge boyu sıfır olur. Bak burada sıfır olmuş. Sonra zamanla gölge boyu tekrar artmış. O zaman dönencelerden biri olabilir. Kutup noktalarının biri üzerinde yer almaktadır. Şimdi kutup noktalardan nedir? Ee, Kuzey kutbu olsun veya güney kutbu olsun. Buralar hep soğuktur. Soğuk olmasının nedeni de güneş ışınlarının hep eğik açılarla gelmesi. Eğik açıyla gelen bir yerde gölge boyu hep fazladır. Yani ekvatorun tam tersi. E burada sürekli oynama olduğu için bu da yanlış. Güneş ışınları hiçbir zaman bu yere dik olarak düşmez. Bak burada düşmüş. Dik olarak düşmüş ki gölge boyu sıfırlanmış. Biz ne diyorduk? Güneş ışını nereye dik düşüyorsa gölge boyu sıfır oluyor. O zaman bu ifade de yanlış. Cevabımız yine B seçeneği olmuş oldu. Yedinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda görselde dünyanın kendi etrafına dönerken izlediği dönme ekseni ve açısı görülmektedir. Şurada bir eksen eğikliği var. Dönme ekseninin etrafında e, saat yönünün tersine veya batıdan doğuya dönüyor diyebiliriz. Dönme ekseni ile ilgili hangisi doğrudur? E, bir bölgede yıl boyunca gece gündüz sürelerinin değişmesine sebep olur. Evet, ilk sorumuzda da buna benzer bir ifade vardı. Gece gündüz sürelerinin değişmesine neden olur eksen eğikliği. E, Dünya güneş etrafına dolanırken bulunduğu her konumda devam eder. E, Dünya güneş etrafına dolanırken bulunduğu her konumda devam eder. Bu olabilir. Sadece gece ve gündüz süreleri üzerinde etkisi vardır. E, bu dö- dönme e, ekseni, yani dünyanın sahip olduğu bu eksen eğikliği sadece gece gündüz sürelerini değiştirmiyor. E, güneşten gelen e, ışınların açılarını değiştirdiği için o bölgedeki sıcaklık farklarına, mevsimlerin oluşmasına da neden oluyor. Bu ifade e, yanlış bir ifade. E, dönme ekseni açısı yirmi bir Mart ve yirmi üç tarihlerinde değişir. E, bu açı e, yıla göre değişen bir şey değil. Bu e, yirmi üç derece yirmi dakikalık bir e, eğiklik sürekli var. Bu ifade de yanlış olmuş oldu. E, burada baktığımızda e, A seçeneğini işaretleyebiliriz.
Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Şekilde dünyanın güneş etrafına dolanma hareketi sonucu oluşan bazı konumları verilmiştir. Hangi konumda kuzey yar, e, kuzey yarımkürede kış mevsimi? Yani kuzey yarımküre dediğimiz e, Türkiye'nin içinde bulunduğu yarımküre, yani yukarısı e, kış yaşandığı tarih tabii ki de yirmi bir Aralık tarihi dördüncü seçeneğimiz olmuş olacak. Şurası yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, burası da yirmi üç Eylül tarihi olmuş oluyor. Dokuzuncu sorumuz. yirmi Temmuz tarihinde işaretli bölgeler için aşağıdaki aşağıda verilen bilginin hangisi doğrudur? Ekvator çizgisi çizilmiş. B ve A ülkeleri e, kuzey yarımkürede, C ve D ülkeleri de e, güney yarımkürede. Şimdi ben şıklara geçmeden yirmi Temmuz dediğimiz tarihte Türkiye'de yaz mevsimi yaşandığı için B ve A'nın da yazı yaşadığını, C ve D'nin de kışı yaşadığını tam tersi söyleyebilirim. A bölgesinin Temmuz ayı sıcaklık ortalaması diğer bölgelere göre en yüksektir. A bölgesi hem yazı yaşıyor, yani kuzey yarımkürede olduğu için ve ekvatora yakın olduğu için en yüksektir olabilir. C ve D bölgeleri bu tarihte güneş ışınları dik açıyla alır. Bu tarihte C ve D e, kışı yaşadığı için dik açıyla değil eğik açıyla alır. Bu ifade yanlış. B bölgesi kuzey kutbuna yakın olduğu için yirmi Temmuz'da kar yağışı gözükür. Yazı yaşadığı için burada e, kar yağışı gözükmez. C bölgesinin Temmuz sıcaklık ortalaması B bölgesinden yüksektir. Ee, sıcaklık ortalaması yaz yaşanan yerde daha fazladır. C'nin değil B'nin daha yüksek olması lazım. Bundan dolayı cevabımız A seçeneği olmuş oldu. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıda verilen tarihte hangileri dünyada gece gündüz süreleri eşit olur? Dünyada gece gündüz. Ekvatorda desek e, yıl boyunca gece gündüz süresi eşit ama dünyada dediği için bizim ekinoks tarihleri yirmi bir Mart ve yirmi üç, iki dört seçeneğini almış olacağız. on birinci sorumuzla devam ediyoruz. Yıl içerisinde güneşten gelen ışınlar dünyanın farklı açılara düşer. Işığın dik geldiği yüzeye bıraktığı e, ısı enerjisi eğik geldiği yüzeye bıraktığı ısı enerji miktarından fazladır. Evet, bu bildiğimiz bir bilgi. Şekilde dünyanın üç bölgesine eş yükseltilerde olan A B C noktaları gözükmüş. Bakalım A, A yengeç dönencesinde, B ekvatorda, C de oğlak dönencesinde. Su dolu bir topu hangi su dolu bir depo hangi nokta ve tarihte güneş altına bırakılırsa en uzun sürede suyun sıcaklığının on beş derece Celsius'luk bir artış gözlemlenir. Parantez içinde diyor ki e, depodaki suyların ilk sıcaklıkları üç bölgede aynı diyor. Şimdi en uzun sürede artış göstermesi demek, o zaman soğuk bir yer olacak ki e, artış göstermesi uzun olacak. yirmi bir Haziran'da C noktasında diyor. Şimdi yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz, Güney Yarımküre'de kış yaşanır. E, C noktasında kış yaşandığı için e, bu sıcaklık artışı uzun sürer. Bu olur. yirmi bir Aralık'ta C noktasında. yirmi bir Aralık dediğimiz Güney Yarımküre'de yazın yaşandığı tarih. O zaman burada sıcak olacağı için hemen e, sıcaklık değişimi olur. Bu olmadı. yirmi üç Eylül'de B noktasında. Şimdi yirmi üç Eylül dediğimiz ekinoks tarihinde B noktası ekvatora güneş ışınlarının dik düştüğü tarihtir. Burada da sıcaklık artışı hemen gözlemlenir. Biz uzun sürede artmasını istiyoruz. yirmi bir Mart'ta A veya C noktasında. yirmi bir Mart dediğimiz tarih yine ekinoks. A ve C noktaları e, e, dönenceler üzerinde yer aldığı için buralarda güneş ışınları eşit açılarda düşecek. Bu yüzden bu da olmadı. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Evet, on ikinci sorumuza geldik. yirmi bir Aralık tarihinde üç yere birim yüzeye düşen e, ışık miktarı enerjisi şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç numaralı şeylerden T Y Z ile eşitlemesi nasıl olmalı? Şimdi yirmi bir Aralık diyor sana. Bir tarih verdiyse hemen hangi yarım kürede hangi mevsim yaşandığını söylememiz lazım. yirmi bir Aralık tarihinde Türkiye'de kış mevsimi yaşanır. O zaman kuzey yarımkürede de e, kış mevsimi yaşanır. Güneyde bunun tam tersi olacak. Burada da yaz yaşanır. Bir bölgede düşen ışık enerjisi miktarı, yani ener, e, yüzeye düşen ışık miktarı enerjisi ne kadar fazlaysa o bölge o kadar sıcak diyeceğiz. T bölgesinde e, ışık miktarı fazlaysa o zaman yazı yaşayan bir yer. O zaman e, T dediğimiz üç olmuş oldu. Y dediğimizde biraz daha az. O zaman kışı yaşayan e, iki, bir var. Burada iki ekvatora yakın olduğu için biraz daha fazla olacak. Z dediğimiz zaten hem kış yazıyor hem kutuplarda daha soğuk. O zaman cevabımız ne olmuş olacak? bir Z, iki Y, üç T, B seçeneği olmuş olacak. Evet, on üçüncü sorumuz. Dünyanın dönme ekseninin eğik olması yıl içerisinde gece gündüz sürelerinin değişmesine neden olur. Öğretmen verilen tarihte gece gündüz süreleriyle ilgili öğrencinin aşağıdaki tabloyu doldurmalarını istemiştir. Buna göre tablonun doğru tamamlanmış hali nasıldır diyor. Şimdi yirmi bir Mart tarihinde e, Kuzey Yarımküre'de ve Güney Yarımküre'de ne yaşanır diyor. E, baktığımızda bu tarihte ekinoks tarihidir. Her iki yarımkürede de gece gündüz süreleri eşit olacak. yirmi bir Haziran tarihinde e, Kuzey Yarımküre'de yazı yaşadığı için gündüz süresi e, fazla olacak. E, Güney Yarımküre'de kışı yaşadığı için gece süresi fazla olacak. Onunla ilgili olan bir şıkkı bulacağız. E, D şıkkında var. E, yirmi bir Mart'ta ekinoks olduğu için kuzey güney gece gündüz eşit. yirmi bir Haziran'da da Kuzey Yarımküre en uzun gündüzü, Güney Yarımküre en uzun geceyi yaşar.
Bu sorumuzla birlikte artık e, bu konunun soru çözümü videosunu da bitirmiş olduk. Diğer bir e, konuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.